Arasındaki toplu sözleşme görüşmeleri 1 Ağustos'ta başlayacak. 1 Ağustos'a kadar memurlar taleplerini aşağı yukarı şekillendirmeye başladılar. Hükümet de buna göre bir pozisyon almaya çalışıyor. Sadece para değil masadaki, başka bir takım meseleler de var. İşte onları konuşacağız. Memur Sen Genel Başkan Yardımcısı Hacı Bayram Tonbul şu anda Ankara stüdyosunda konuğumuz. Sayın Tonbul, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Ersoy Bey.
Az önce her şey para değil dedim aslında ama önce parayı tabii insanlar merak ediyor. Sizin bu 1 Ağustos'ta başlayacak olan maratonda ki net talebiniz nedir? Hükümetin buna yaklaşımı konusundaki sizde oluşan intiba nedir?
Tabii memurlar açısından para önemli ama 1969'dan beri yürürlükte olan 657'nin aksayan yönleri var. Bunlar da toplu sözleşme masasının gündem maddeleri arasında. Yine diğer sosyal konular da elbette ki memurları ilgilendiriyor. Hayatın içerisinde olan şeyler. Bunlar da toplu sözleşme masasının içerisinde olacak. Biz Memur Sen olarak 24 Temmuz itibariyle taleplerimizi Devlet Personel Başkanlığı'na iletmiş bulunuyoruz. Bunlar taleplerimizde <clears throat> biz bu sene taban aylığa 100 lira fark istiyoruz.
Ne demek o efendim?
100 lira taban aylığa gelecek zam tüm memurları ilgilendiren bir konu. Bu hem çalışan memurlarımızı hem emeklilerimizi hem de dul ve yetimleri ilgilendiren bir konu. Bu direkt olarak memurların maaşlarına yansıyacak bir konu. Diğer bir şey yüzdelik zamlar var. Bu yüzdelik zamlar da bu sene talebimiz %6 ilk 6 ay, ikinci 6 ay %6 olmak üzere toplamda %12. 2005 yılını da bu sene görüşeceğimiz için 2015 yılında da yine %6 ve %6 olmak üzere %12 kümülatif olarak bir zam talebimiz var. Bunun yanında tabii taban aylık yüzdelik zam ayrıca
Bu mesela %6 artı %6 şu anki mevcut durumda en düşük memur maaşını ne yapacak?
şu anda mevcut bir bekar 13'ün 3'ündeki bir bekar memur 1 milyon 1740 lira maaş alıyor.
Hı hı.
Bunun üzerine gelecek zamla birlikte bizim aldığımız zam birebir yansırsa eğer 1955 lira olacak. Yani 215 lira inşallah bir bekar memurumuza gelir sağlamış olacağız. Bu sadece birinci 6 ay için. İkinci 6 ay içinse bu 2071 liraya yükselecek inşallah.
Peki mesela KESK sizin talebinizden daha farklı bir talep mi öneriyor?
Bunun yanında biz
KESK'in çünkü bütün süreç boyunca sokaklarda olacağız gibi bir açıklaması var.
Sert bir açıklaması var.
Şimdi Ersoy Bey, tabii KESK veya Kamusen bunlar talepte bulunabilirler. Biz onların taleplerini bir şey demiyoruz ama Memur Sen yetkili konfederasyon, aynı zamanda biz hizmet kolu üzerine kurulmuşuz sendikalar. 11 hizmet kolunun onunda da Memur Sen yetkili. Yani sorumluluk bizde, yetki bizde, imza bizde. Dolayısıyla hakem kuruluna götürecek olan da Memur Sen olduğu için biz sorumlu davranmak zorundayız. KESK'in ne isteyip istemediği bizim için şu anda çok önemli değil. %50 de isteyebilirler, %30 da isteyebilirler ama hayatın gerçekleri de ortada.
<laughs>
Tabii biz bu arkadaşların meydanlara dökülmesini istemeyiz. KESK'in de bir sendikası şu anda yetkili, Kültür Sanat Sen, onlar da masada olacaklar. Yine bizim yasamız gereği Kamu Sen de konfederasyon olarak o masada olacak, yetkili sendikası olmasa bile <clears throat> masada bunların çözülmesi gerekiyor. Sokaklara inmenin şu anda bir anlamı yoktur. Çünkü biz taleplerimizi iletiriz. Taleplerimize gelecek karşılığı bilmiyoruz. Tabii sonuç eğer tıkanırsa eylem de sendikacılığın bir şiarında var. İnşallah bu duruma düşmeden bu sene biz toplu sözleşmeyi bağlatlamış oluruz.
Peki 4C gibi başka meseleler de
Ersoy Bey, biz anlamadım, pardon.
4C gibi başka meseleler de memurlar için öncelikli deniyordu. Onlarla ilgili bir hazırlığınız var mı?
Ben hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum.
Buyurun.
Tabii ki Memur Sen olarak biz 4 A'lı kadroya herkesin geçirilmesi için çaba sarf ediyoruz. Daha önceki yıllarda 200 bin kişi, biliyorsunuz bu torba yasayla da 100 bin 4B'li veya diğer sözleşmeli arkadaşımız kadroya kavuştu. Ama 23 bin çalışan 4C'li arkadaşımız var ki bu 4C'li arkadaşlarımızın durumları diğerlerine göre daha kötü. Biz bu arkadaşlar için kadro istiyoruz. İster memur kadrosu 4A'lı kadro, isterse 4D dediğimiz işçi kadrosu verilsin. Yeter ki kadrolu olsun. Bu kadrolara geçmesi için çalışacağız. Bunların mali haklarının düzeltilmesi konusunda çabamız olacak. Bunlara eş ve aile yardımı noktasında, çocuk yardımı noktasında taleplerimiz var. Bu arkadaşlarımızın inşallah bu toplu sözleşmede bütün kayıplarını gidermeye çalışacağız. Ama hedefimiz bu arkadaşlarımızın kadroya geçmesi ve statünün Memur statüsünün teke indirilmesi. Böyle parçalı statüden 4A, 4B, 4C gibi alfabenin bütün rakam harflerine gitmeden herkesin 4A kadrosuna geçmesi noktasında çabamız olacak. Aile yardımında talebimiz var. Aile yardımına <clears throat> çalışmayan eşler için ilave 70 lira talebimiz var. Çocuk yardımının yaş sınırı koymaksızın bütün çocuklara 50 lira ödenmesi gibi talebimiz var. Emeklilere eş yardımı talebimiz olacak. Biliyorsunuz emekli olduğu zaman sanki çalışmayan eşi çalışır gibi oluyor veya boşanmış gibi oluyor ve eş yardımından mahrum ediliyor emeklilerimiz. Bunlara da eş yardımı talebimiz var. Yine emeklilerimiz bankadan <clears throat> ücretlerini alıyorlar. Çalışanlara bir promosyon verilmesine rağmen emeklilere bu promosyon verilmiyor. Bunların da promosyon almalarını sağlayacağız inşallah. Diğer bir önemli konu da 666 sayılı kanun hükmündeki kararname ücret dengesini bazı hizmet kollarında, bazı sınıflarda düzeltti. Ama eğitim öğretim sınıfında maalesef bu olmadı. Başta eğitim öğretim olmak üzere 666'dan kaynaklanan sıkıntıların giderilmesi talebimiz olacak. 666 bu düzenleme yaparken yanında ayrıca bazı sorunlar da getirdi. Memurlar bütün gelirleri neredeyse tazminat oldu. Yani %50'si tazminat oldu. Bu da emekliye yansımıyor. Biz memurların tüm gelirlerinin emekliye esas aylık içerisinde değerlendirilmesini, dolayısıyla çalışırken almış olduğu ücrette emekli olduğu zaman kayıpların daha az olmasını istiyoruz. Şu anda kayıplar %50 oranında, yani 3 bin lira bir maaş alan bir memur emekli olduğunda bu 1500 liraya kadar düşüyor. Bunun en aza indirilmesi, makasın daraltılması için çalışmalarımız olacak. İnşallah bunları da kısa zamanda çözmüş oluruz. Yine <clears throat> emeklilikte 30 yaş sınırlaması var. Bizde sosyal güvenlik kurumlarının birleştirilmesiyle birlikte 65 yaşa geçti memurlarda. Fakat eski kanundan kalan maddeler halen yürürlükte. Memurlar 30-35 senede çalışsalar o 5 yıllık çalışmanın karşılığında bir ikramiye almıyorlar. 30 yıla kadar sınırlanıyor. Bu 30 yıllık süre sınırlamasının da kaldırılması bizim talebimiz olacak. Daha önceki yıllarda da bunu talep etmiştik aslında, Kamu Danışma Kurulu'nda da bu görüşülmüştü. Fakat Torba yasanın içerisinde her ne hikmetse girmedi. Yine Memur Sen olarak biliyorsunuz 18 Mart'ta biz kamuda kılık kıyafetle ilgili bir imza kampanyası düzenlemiştik. Bu imza kampanyamızı ilgili yere iletmemize rağmen bugüne kadar bir adım atılmadı. Biz kamuda çalışan, özellikle başörtüsünden dolayı halen mağdur olan veya mağdur olmaya hazır bir kesim var. Bunların mağduriyetinin giderilmesi, yani başörtüsü serbestisinin de bir an önce memurlara verilmesi noktasında taleplerimiz olacak.
İşin burası çok önemli. Biraz buna ben gelecektim ama siz zaten yani talepler listesini verirken kendi kendine geldi. Şu kamuda başörtüsü meselesiyle ilgili olarak çok ciddi bir kamuoyu da oluşmuş durumda. Galiba artık beklentiler de, yani siyasal anlamda beklentiler de buna biraz yaklaştı gibi. Ne dersiniz?
Kamuoyunu biz takip ettiğimiz kadarıyla şu anda buna itiraz eden ne iktidar cephesinde ne de muhalefet cephesinde kimse kalmadı. Dolayısıyla bunun hazır bu ortam içerisinde bu toplumsal barışın da sağlanması lazım. Hazır bir çözüm sürecimiz var. İnşallah bu 30 yıldır ülkemizde kanayan yarayı çözeriz ama yine 30 yıldır Türkiye'de insanları birbirine düşüren veya ötekileştiren bu başörtüsü sorununda da bir çözüm sürecini yakalamış oluruz ve ülkemiz diğer Batı Avrupa ülkeleri gibi demokrasiyi en iyi şekilde yaşayan ülkeler sınıfına yükselmiş olur. Yani topal bir demokrasiden sağlam bir demokrasiye geçmiş oluruz. Biz bunun üzerinde bu sene ısrarla duracağız. Çünkü 12 milyon 300 bin imzanın karşılığının olması lazım diyoruz.
Peki mesela denirse ki bu mesele bu sözleşme gündeminin bir maddesi değildir.
Bunu
Bu başkaca bir meseledir denme ihtimali var galiba, değil mi size?
şimdi bizim anayasamızda yapılan değişiklikte memurların mali ve sosyal hakları
Deniyor.
toplu sözleşmenin konusu olur diyor. Şimdi biz bunu sosyal haklar konusuna dahil ettiğimizde dolayısıyla bu masanın konusu.
Sosyal hak olarak biz bunu görürüz diyorsunuz.
Bu diğer bir şey var. Memurlar eğer toplu sözleşme masasında görüşülmeyen konuları da Kamu Danışma Kurulu, yani yine bizim yasamızda var olan Kamu Danışma Kurulu'nda görüşür diyor. Yani özlük haklarıyla ilgili konularda, disiplin haklarıyla ilgili konularda bunu Kamu Danışma Kurulu'nda geçen yıl yapıldı, bu gündeme getirildi. 12 milyon 300 bin imza da böyle tutuldu. Fakat Kamu Danışma Kurulu sonucunda torba yasa hazırlandı ve torba yasanın içerisinde biz bunları göremedik. Dolayısıyla bu otomatikmen şu anda şeyin konusu oldu.
Yani Kamu Danışma Kurulu'nda olurdu bu iş ama Kamu Danışma Kurulu bu işi yapamadı.
Toplu sözleşme masasının konusu.
Dolayısıyla biz mecburen bunu sözleşmeye getireceğiz diyorsunuz.
Biz toplu sözleşme masasının gündem maddelerinden bir tanesi bu.
Evet.
Yani sosyal konulardan bir tanesi bu. Ağırlıklı sosyal konularımızdan bir tanesi bu olacak. Mali konular ve sosyal konuları bir arada çözmek istiyoruz. Biraz yasalara da takılmamak lazım bence. Demokrasi yasaları genişletmekle de oluyor. Yani biz yasaya şunu yazdık, şunlar tadat ettik, şunlar şunları görüşürsünüz, şunları şunları görüşemezsiniz gibi bir yaklaşımın da doğru olmadığını, dolayısıyla bunun Türkiye'deki barışı sağlayacağı kanaatindeyiz. Türkiye'nin demokratikleşmesine, özgürleşmesine, özgürlüklerin yaygınlaşması noktasında fayda sağlayacağına ve 30 yıldır süren, 82'den beri süren bir yaranın da kapanacağı kanaatindeyiz. Yine burada mağdur olan arkadaşlarımıza bazı haklar tanındı, disiplin affı getirildi. Atılan arkadaşlarımız vardı biliyorsunuz. Bunların geriye dönüşleriyle ilgili torba yasaya da bir yasa konuldu. Bunu koyan arkadaşlara destek veren gerek iktidar gerekse muhalefet cephesine de teşekkür ederiz. Bu kadro noksanlığı yüzünden bu arkadaşların geri dönüşü bazı kurumlarda engelleniyordu. Bunun önüne geçilmiş oldu. Ama disiplin cezası alıp da işten atılmayan arkadaşlarımız var. Bunların terfi ve yükselmelerinde problem oluyor. Onun için de bu 28 Şubat sürecinde böyle ceza alan arkadaşlarımızın bu disiplin aflarının da bir an önce çıkarılması lazım. Evet. Bu da bizim <clears throat> taleplerimiz arasındaydı. Yine torba yasa hazırlanırken Memur-Sen bunu takip etmişti. Torba yasanın içerisindeydi ama son gecelerde bu da torba yasadan geri çekildi. Bunu da toplu sözleşmenin ağırlıklı gündem maddelerinden birisi olacak.
Gündemi yaptınız.
Tabii memurların diğer mali konuları, sosyal konuları, yemek yardımı, giyim yardımı, kreş yardımı gibi yardımlar da toplu sözleşmede ağırlıklı gündem maddemiz olacak. Sözleşmeli personelin tavan aylığının yükseltilmesi yine bizim gündem maddemiz arasında. 399 sayılı kanun hükmünde kararnameye tabi çalışan kit personelimiz var. Bunlar da 2 sayılı cetvelde ki bazı ünvanlarda şu anda <clears throat> 666'dan kaynaklanan sıkıntılar var. Bunları emsali devlet memuru seviyesine çıkararak çözme taleplerimiz olacak. Yine kurumlarımızda koruma güvenlik personelimiz var. Bunlar vardiya tutuyorlar, silah taşıyorlar. Bunlara silah tazminatı, vardiya tazminatı gibi taleplerimiz de olacak inşallah. Dediğim gibi biz bu sene Toplu sözleşmeyi masada bağıtlamak istiyoruz. Bağıtlanmazsa zaten hakem kurulu, kamu hakem kurulu diye bir anayasal bir organımız var. Oraya gidecek ama toplu sözleşmenin tarafı kamu işverenle çalışanlar arasında bir toplu sözleşmenin yapılmasının daha doğru olacağı kanaatindayız. Biz sonuna kadar masaya oturacağız ve bunu çözmeye çalışacağız.
Peki. Peki Sayın Tonbul, çok çok teşekkürler katıldığınız, değerlendirmeleriniz, verdiğiniz bilgiler için. Sağ olasın, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Faruk Çelik.